Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda süt reçeli var. Süt reçeli yapımı oldukça kolay, basit malzemelerle yapılıyor ve hazırlardan çok daha güzel, lezzetli bir reçel oluyor. Hemen yapımına başlayalım. Öncelikle malzemelere bakalım. 750 gramlık 2 şişe sütüm var ve 1,5 su bardağı da şekerim var ve bir de karbonatım var. Kabartma tozu da olabilir. Malzemeleri gramla ve ölçüleriyle aşağıya bırakacağım açıklamalar kısmını. Oradan görebilirsiniz. Ve kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşlerinizi ve düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Tencereye şekeri boşalttım. Üzerine de sütü ekledim. Sütüm işlenmemiş doğal çiftlik sütü. Böyle bulabilirseniz bu tür süt de çok daha güzel oluyor. Hani şişeye girdiği zaman veya pakete girdiği zaman onun yağı eksilmiş, daha doğrusu alınmış oluyor. Onun için böyle çiftlik sütleri çok daha güzel sonuç veriyor. İyice karıştırıyorum, şeker erisin. Zaman zaman da karıştıralım zaten dibi tutmasın. Ve burada kullanacağımız tencere de çok önemli. Kalın tabanlı ve dibi tutmayan bir tencere olsun. Teflonlar genellikle tutuyor. Böyle incecik zar gibi sarıyor ve o da tabii ki reçelimizin kalitesini bozuyor. Onun için ben normal bir tencere kullandım. Teflon değil bu tencere ve oldukça kalın tabanlı. Bir de biraz geniş olursa, daha yayvan bir tencere olursa çok daha güzel olur ve süte göre de biraz büyük olsun. Çünkü kaynadıktan sonra bakın karbonatı ekledim ve karbonatı ekledikten sonra da hızlıca karıştırıyorum. Tabi bu arada kaynadıktan sonra çok çok düşürdüm sıcaklığını. Hatta siz hani taşmasından eğer endişe ederseniz ocağın kenarına alıp bu köpürmeyi ocağın kenarında devam ettirebilirsiniz. Bakın çok yoğun bir şekilde köpürme oluyor. Ve bir süre sonra zaten bu köpürme bitecek. 1-2 dakika içinde bitecek. Ondan sonra tekrar ocağa alıp orta ateşte zaman zaman karıştırarak pişirmeye bırakıyoruz. Pişirme süresi de kesinlikle sizin sütün yoğunluğu, ocağınıza verdiğiniz sıcaklıkla doğru orantılı olarak değişiyor. Benim toplamda kaynadıktan sonra hesapladım. Özellikle bir fikir vermek açısından 1 saat 10 dakikaya pişti. Tam kıvam aldı. Hani sütünüz fazlaysa eğer bu süre daha da uzayabilir.
Ölçüyü de pratik olarak şöyle yapabiliriz. 1 litre süte 1 bardak toz şeker ve 1 tatlı kaşığı da, pardon, 1 çay kaşığı da karbonat veya kabartma tozu. Bunu azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben 1,5 litre sütten yaptım. Ve bakın şu an aşağı yukarı bir 50 dakikadır kaynıyor. Oldukça yoğun. Ve şimdi artık 1 saat 10 dakika süreye ulaştık. Bu arada rengi de koyulaştı. Ve karıştırdığımız için de dibi kesinlikle tutmadı. Bakın görüyorsunuz akışkanlığını. Daha fazla ocakta bekletmeyelim. Çünkü bundan sonra artık iyice koyulaşıp ağdalaşma başlayacaktır. Ve çok koyu olsun istemiyoruz. Biraz yumuşak kıvamda olsun istiyoruz. Krema kıvamında. Ve elektrikli ocak olduğu için ocakta da bekletmiyorum. Çünkü bir süre daha sıcaklığı devam ediyor. Ve hemen bekletmeden sıcak sıcak kavanozlara alıyorum. Kıvamını görüyorsunuz. Soğuduğu zaman biraz daha koyulaşacak. Soğuduktan sonra da ağızlarını kapatıp buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. İster kahvaltılarınızda kullanın, isterseniz de tatlılarınızda, pastalarınızda krema gibi kullanın. Çok güzel, lezzetli bir reçel. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.